Evet, burası ne olacak şimdi Turan Usta?
Şimdi burası abi, şunun üstüne taş yününü sereceğiz.
Evet.
yüz elli dans. Üstüne tekrar ösebemizi kaplayacağız. Membranımızı, şingılını yapacağız. Su buradan böyle gelecek abi. Şuraya, şuralardan sağa sola akıp dereye gidecek. Yani penceremizin önüne su hiçbir şekilde düşme şansımız yok.
Evet. Havuzumuzu burada yapıyoruz.
Buralardan da böyle su tekrar oralardaki dereye düşüyor. İlerliyor, gidiyor. Ön deremize düşüyor. Yani balkonlarımıza su inmiyor.
Evet. Bu havuz sistemi sayesinde.
Evet. Artı eğimimiz de var aşağıya doğru. Buraya böyle geldiği zaman su direkt balkona düşmesin diye dönüş yapıyor. Direkt dereye iniyor.
Evet, oradan da bütün suyu dereye alıyoruz değil mi sistemde?
Dere oradan alıp götürüyor.
Evet.
Deremizin de tam pimaşın gittiği yerde ufak bir havuzlama sistemimiz var. Su gelip o havuzun içine düşüyor. Oradan gidiyor.
Evet. Eline sağlık Turan Usta.